Değerli takipçiler, öncelikle hepinize hayırlı günler diyoruz. Evinizde Viessmann'ın Vitodens, hemen şöyle gösteriyorum. Bakın. Vitodens 100 yoğuşmalı kombiniz var. Bunların kimisinde dokunmatik var, kimisinde de çevirmeli vardır. Bunlarda F4 arıza kodu, yani F4 arıza kodu demek değerli takipçiler. Bunlarla mutlaka belki şu an karşılaştınız. Heyecan, panik yok. İşte falancayı çağırdım, bana 1500 lira, 2500 lira, 3000 liraya kadar fiyat çıktı. Öncelikle ilk yapmanız gereken iş, evinizdeki ocakları kontrol edin. Ocaklarınıza gaz geliyor mu, gelmiyor mu? Bir. Ateşleme yapmadığı zaman şu kombimizin çoluk çocuk buraya bazen bir bez bir şeyler koyuluyor. Vanamız kapalı oluyor. Vanamız kapalı olursa F4 arızası verir. F4 arızası demek ateşleme yapmıyor. Gazınız var. Vananız açık. Her şey fevkalade güzel. F4'ün ucu ne gibi açık? Gaz valfinde sıkıntı olursa da F4 arızası verir. Kombimizin bizim bunlarda en çok kronik sorun yaptığımız ve sürekli sonuç aldığımız elektronik kart arızası değerli takipçiler. Sizin yapmanız gereken, eğer işi bilen bir arkadaştan destek alıp yaptırabiliyorsanız, fiyattan, bütçeden dolayı eğer uyum sağlayabiliyorsanız yaptırabilirsiniz. Ama kartı söküp Ankara'ya Fatih Bank'a göndermek istiyorum. Güvenilir bir şekilde. Şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Bize güvenin ne olursunuz, biz dürüst değiliz. Şu an Türkiye'ye bakın, herkes kombi kart tamircisi. Her yere bakın. Her yere. Bugün eline bir saniye hemen şöyle bir şey göstereyim. Şöyle bir kartı yapıştıran, şöyle bir kartı olana herkes kart tamiratı yapıyor. Herkes müşterinin evine giriyor. Şöyle bir kartı. İyi günler efendim, bakın benim kartım var. Yani her kartı olan adam gibi usta değildir. Kartı var. Tecrübesi nedir? Geçmişi nedir? Referansları nedir? Bunları araştırmanız önemli değerli takipçiler. Şimdi sadete gelelim. Kombimizin kartını profesyonel bir ustaya şu şekil. Bakın şuralarda tırnakları var. Tırnağını söktük. Şuradaki tırnağı söktük.
Bunlar tırnaklı geçmedir. Elektronik kartımızı gördünüz. Bunları kendiniz elinizden geldiği kadar yapmamaya çalışın ama tüketici korkuyor. Diyor ki ben bir servis çağırdım. Ahmetcan, Hasancan, Mehmetcan. Servis mi özel mi belli değil. Usta bana buna 2300-3000 TL fiyat istediler. Benim de yaptıracak durumum yok. Bu elektronik kartın tamiratını da Türkiye'de yapmayan yok. Bunların arasından sizin işi bilenip, güvenip, faturasını verip, güvenilirliğini verip size kargo ile dürüst hizmet verecek esnafı bulmanız lazım. Ola ki iş başa düştü. Yapacak hiçbir şeyiniz yok. Şalteri kapattırıyorsunuz, gene kendiniz müdahale edin. Bir elektrikçi çağırıyorsunuz. Elektrikçi bunun fotoğraflarını güzelce çat diye çekiyor. Şuralarda tırnakları var, bir bakın. Birinci tırnak. Bunlar bir tırnaktır. İkinci tırnak burada. Üçüncü tırnak nerede? Tak diye bakın şunlar. 3. Aynı tarafta 4. Bunların fotoğraflarını çekip güzelce tek tek tane tane bu kartı bize, ama sizden ricam, küçük doğan çocuğa nasıl hassasiyetle bakılır, üşümesin, düşmesin, aman bıngıldağı oynamasın falan diye kartınızı yanlış, sakın kimse yanlış anlamayın. Özür dilerim söylüyorum. Bir tane tüketicinin birisine öyle bir gıcık oldum ki elimden gelse o göndermiş olduğu elektronik kartı alıp gözünün önünde çekici vurup parçalayıp göndermek istedim. Kartı bu şekilde sökmüş dengesiz herif. Naylon poşetin içine koymuş bak. Kargo naylon bir poşetin içine. Ya ne kadar kuş beyinlisin ya. Özür dileyerek söylüyorum. Yani kızmak zorundayım. Senin kartını, senin cebini bir düşünüyorum. Kargocu adam akıllı bunu alır mı, taşır mı, eder mi, yapar mı? 1500, 2000, 3000, 4000 TL değerine bir elektronik kart. Bunu şöyle güzelce havlu peçeteye 150 kat sar. Kaç para şu havlu kart? 5 lira. Senin kartından önemli mi? Bunu sar, süngerle, bez yap, kartonla güzelce tertemiz gelsin. Kargocu belki fırlattı attı, uçaktan attı. Kartına ne kadar özen gösterirsen, sen kendi kartına özen göstermezsen ben mi göstereyim? Kargocu mu göstersin? Onun için kargolarınızı süper derecede profesyonelce derleyin, toplayın, bize gönderin. Biz de zaten buradan kargoda bu şekilde pahalı kartları şişme naylon vardır. Havayı bir basarız, şişiririz, sararız, bir şekilde göndeririz. Takibiniz için teşekkür ediyorum. F4 arızasını öğrendiniz. Yaptığımız kartlar da zaten biri garantilidir. Bunların da tamir fiyatı Ebru Usta ne kadardı söyleyeyim çünkü tüketiciler
Modeline göre 350 ile 500 arasında değişiyor.
Modeline göre 350 ile 500 TL arasında değişiyor. Bu sadece sizin bize göndermiş olduğunuz kargo ile olan fiyat. Biz gelip tamiratını yaptığımız zaman fiyat değişiyor. Bu şu an bugünün tarihiyle ilgili. Yükselebilir fiyatlar, bilginiz olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın.